Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu haritayı deneyeceğiz. Hepiniz hoş geldiniz öncelikle. Bu haritada yapmamız gerekenler neymiş? Map'in olayı neymiş? Size tanıtacağım. Videonun altına linkini de bırakacağım. Şimdi burada şöyle bir süre görüyorum. Bu süre sanırım ready dediğimizde başlıyor. Burayı tam anlayamadım. Neyse, sıkıntı yok. Diyelim bakalım bir ready. Geldik. Şurada bir yeşil kareler yanıyor. Ha. Demek ki şu yeşilleri ateş edeceğiz. Şuraya. Şurada var. Burada var. Burada ve burada. Burada. Nasıl dönüyorum dersen hani ateş ettiğimde farkındaysanız ses geliyor ve gelen ses de senin oraya dönmeni sağlıyor. İşte şu şekilde. Bak, basıyorsun, yanında ses çıkıyor. Bu şekilde bir mapmiş burası. Çift keleş geldi. Bak şimdi bak, bu çift keleş geldi değil mi? Ne yaptık? Az çok çözdük map'i. Biz burada en kötü dediğim gibi Supreme, Global görmeden, en kötü değil yani en iyi ranklar onlar da, yani biz en kötü onu görmeden oyuna girmiyoruz. Sonra niye tek yedim falan diye ağlamıyoruz. Evet. Restart yapalım. 50 saniye yapmışız. Bakalım şimdi kaç yapacağız. Çözdük mü biz zaten artık? Bakalım. Yani bu map Crosshair placement da geliştiriyor bu arada. Haberiniz olsun yani. Bana biraz öyle geldi. Yani burada koşmayacaksın. Burada cross koşturacaksın. Bak sesi duydun değil mi? Sese göre dön. Ne oluyor abi? Aim havalarda. Lan ananı, ne geldi? Lem geldi. Keleşten leme geldik. Güzel. Güzel. Şu iki yıldız lem anlamına geliyor. 43 saniyede yapmışız. 43 saniye 01 salise. Sıkıntı yok. Şimdi yapmamız gereken bu lem'i yükseltmek. Bak yavaş yavaş artıyoruz. Restart yaptık. Map'i de zaten biraz çözmüş bulunmaktayız. Başladım.
Dönüşleri hızlı yapacaksın abi. Hızlı yaparsan zaman kaybetmeyeceksin. Hızlı yaparsan oradaki rankın da artar. Şurada vardı. Şurada var. Şurada. Şurada vardı. Şurada. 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 Fena değiliz. Güzel. İşte bu. Çok iyi işte. Bak gerçekten şu an gerçekten hakkını verdik map'in. 41 saniyede yaptık. Burada biz Supreme'i gördük. Supreme'de dediğim gibi zaten CSGO'nun en iyi rankından bir öncesi Supreme. Bence güzel yani. Supreme'i gördün mü? Tamam abi. Gidersin artık makine gibi aim'in olduğuna inanır ve önüne gelen her rakibin içinden geçersin. Bu videomuzda da bu map'i tanıttık arkadaşlar. Kanalın zaten CSGO hakkında olduğunu, benim hayatım hakkında olduğunu, hayatım hakkında işte ne bileyim gittiğim yerler gibi falan olsun. Onların videoları gelecek. Her şey olacak abi bu kanalda açıkçası. Sizin beğendiğiniz, işte istediğiniz şeyler de olacak. Sıkıntı yok. Ama dediğim gibi şu an şartlar çok elverişli değil arkadaşlar. Yani nasıl elverişli değil? İşte bir webcam'im yok. Ne bileyim çok kaliteli videolar çekemiyorum, evet. Ama bu işte şartlarla alakalı. Video işte daha kaliteli olsun istiyorsanız kanala destek olabilirsiniz. Beğenerek, abone olarak, yorum yaparak, yani bunlar gerçekten kanal için, kanalın geleceği için güzel olur. Videoların devamlılığı için de gerçekten olur. Ben çekmeye devam edeceğim. İzlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bu tür videolar da gelecek zaten dediğim gibi. Esen kalın, hoşça kalın, öpüldünüz.